Herkese merhabalar, ben Yavuz Hoca. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 11. sınıf kimya kazanım kavrama testlerinden dördüncüsünü çözeceğiz. Hemen başlayalım. Birinci sorumuzda bakın ne diyor? S blok elementlerinin tamamı ile ilgili. Şimdi S blok elementleri kim var arkadaşlar? 1A grubu var ve 2A grubu var. 1A grubunda kim var? Hidrojen var. Hidrojenin altında lityum, sodyum, potasyum diye gidiyor. 2A grubu nereden başlıyor? Birinci periyotta yok ama ikinci periyotta berilyumla başlıyor değil mi? Magnezyum, kalsiyum diye devam edip gidiyor. Burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? 1A ve 2A grubu elementleri, yani S blok elementleri bakın hidrojenli arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ametal, diğerlerini arkadaşlar metaldir diyoruz. Bakın bir de tabi ne var? 8A grubunun olduğu yere yazılan helyum var. Helyumun da elektron dağılımı 1S2 ile bittiği için o da gene S blok elementi sayılıyor. Diyor ki tamamı ile ilgili, tamamı metaldir demek o zaman nedir arkadaşlar? Yanlıştır. Tamamı metal diyemeyiz. Bakın burada hidrojen var. Ametal, helyum soygaz, diğerleri metal. Tamamı metal yanlış oldu birincisi. Küresel simetrik midir? Arkadaşlar işte bunlar küresel simetriktir. Neden? Çünkü S bloktakiler ya S1 ile biter ya S2 ile biter. S1 ile bitiyorsa yarı dolu, S2 ile bitiyorsa tam dolu. Bundan dolayı tamamı küresel simetriktir. Baş grup elementleridir. Kesinlikle arkadaşlar S blok baş grup elementleridir diyoruz. Cevabımız 2 ve 3 D seçeneği. Geldik asal gazlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Bakalım elektron dizilimi NS2 NP6 ile sonlanır. Bakın elektron dizilimleri arkadaşlar S2P6 ile sonlanır demek kimler için doğru? Helyumun dışındaki soy gazlar için doğru. Ancak helyumun elektron dağılımı ne ile bitiyor? 1S2 ile bitiyor. Bundan dolayı arkadaşlar bu cümle yanlıştır diyoruz. Kimin için? Soy gazlar için. Çünkü tamamı için geçerli bir cümle değil. Erime ve kaynama noktaları çok düşüktür. Düşük olduğu için zaten oda koşullarında gaz haldedirler. Değil mi? Bundan dolayı hatta adları da asal gaz veya soy gaz diye geçiyor. Standart koşullarda tek atomludur. Tek atom ne demek? Kimseyle bağ yapmıyor. Monoatomik kesinlikle doğru arkadaşlar. Kararlı oldukları için bağ yapmıyorlar. Kararlı bir yapıya sahip diyormuş zaten D seçeneğinde. Onu da doğru dedik. Genel olarak bağ yapma özellikleri yoktur. İşte bu zaten üçü bakın birbiriyle arkadaşlar aynı. Niye? Genel olarak kararlı. Kararlı olduğu için bağ yapmıyor. Bağ yapmadığı için de tek atomlu şekilde bulunuyor. Cevabımız A seçeneği. Geldik üçüncü sorumuz arkadaşlar. Flor 9 elementi ile ilgili demiş. Bileşiklerinde eksi 1 artı 7. Hayır bakın. Normalde 7A grubundakiler mesela flor, klor, brom ve iyottan bahsediyoruz halojenlerde. Bakın flor her zaman eksi 1 değerli kalır.
Klor, brom, iyot da metallerle bileşik yaptıkları zaman eksi bir değerlikler alır. Ama eğer bileşiğin içerisinde oksijen varsa oksijenin elektronegatifliği klor, brom, iyottan arkadaşlar daha fazla olduğu için oksijen eksi değerlik alır. Bundan dolayı klor, brom, iyot arkadaşlar eksi değil artı değerlikler alır. İş orada biraz karışıyor. Değil mi? Dolayısıyla flor her zaman ne alır? Sadece ve sadece eksi bir değerlik alır. Bundan dolayı birincisi yanlış. Değerlik elektron sayısı 7'dir demiş. Evet, florun arkadaşlar değerlik elektron sayısı 7. Hatta yazalım olmazsa. Hani hoca böyle söyleyip geçiyor demeyin. 1S2, 2S2, 2P, 5. Değil mi? Kaç oldu arkadaşlar? 9 oldu. Değerlik elektron sayısı neydi? 2S ve 2P'deki elektronları. Yani P ile bittiği için S ve P değerlik orbitalleri. S ve P'deki değerlik elektronları arkadaşlar kaç? 7 tane. Bunun için de 7A grubundadır hatta diyoruz. Değerlik elektron sayısı 7'dir. Doğru yani. P bloğunda yer alır. Evet, neden? Çünkü elektron dağılımı P ile bittiği için P bloğunda yer alır diyoruz. Cevabımız D seçeneği. Dördüncü sorumuza bakalım. Ne diyor? 3 tane ifade verilmiş. Doğru yanlış D, Y yazın diyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisine ulaşırız? Bakalım beraber. P bloku ametalleri iyonik ve kovalent bağ oluşturabilir. P bloku ametalleri, evet arkadaşlar, kovalent bağ kendi aralarında kovalent bağ metallerle iyonik oluşturabilirler. Dolayısıyla nedir arkadaşlar? Bu doğrudur tabii ki. Değil mi? Yani sonuçta ametal dediğin kendi arasında kovalent metallerle iyonik bağ oluşturur. Dolayısıyla doğru. D blok elementlerinin tamamı metaldir. Zaten biz bunları ne diyoruz arkadaşlar? Geçiş metalleri diyoruz. D bloktaki elementleri biz aynı zamanda geçiş metalleri. Tamamı metal bunların. F bloku metallerinin birinci yatay sırasında lantanitler, ikinci yatay sırasında aktinitler bulunur arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru bir ifadedir. Üçünün de doğru olduğu B seçeneği. Ve geldik 5. sorumuza. Amonyak var, diazot trioksit var, magnezyum nitrür var. Hangilerinde azot atomunun yükseltgenme basamağı eksi 3'tür? Yükseltgenme basamakla ilgili bakın güzel bir soru. Hidrojen ametallerle bileşik yaptığı zaman artı değerli kalır. 3 tanesi artı 3 olduğu için azot burada kaç değerli kalır arkadaşlar? Eksi 3 değerli kalır. O zaman birincisini aldım. Oksijen eksi 2 değerli kalır arkadaşlar ametallerle. 3 tanesi eksi 6 değerli kalır. Şurası şöylece eksi 6. 2 tane azot artı 6. Tanesi kaça gelir arkadaşlar o zaman? Artı 3'e gelir. Bakın şöyle daha güzel yazalım şuraya. N2O3. Oksijenin tanesi eksi 2. 3 tanesi kaç? Eksi 6. 2 tanesi artı 6. Bir tanesi o zaman kaçtır arkadaşlar? Artı 3'tür. Bu olmadı. Magnezyum nitrür. Bakın magnezyum 2A grubunda. Aşağıdan şuradan da anlayabilirsiniz 2A grubunda olduğunu. Ama ezbere bilmesi tabii ki daha iyi sizin için. Magnezyum nitrür. Değil mi? 3 tane magnezyum bakın. Magnezyum 2A grubunda olduğu için artı 2, 3 tanesi artı 6. 2 tane azot. Eksi 6. Azotun tanesi kaça gelir? Eksi 3'e gelir diyoruz. Dolayısıyla bunu da aldım. Nedir cevabımız? 1 ve 3 C seçeneği.
6. Aşağıda verilen bileşiklerde 6 çizili atomlardan hangisinin yükseltgenme basamağı en yüksek sayısal değere sahiptir? Yani tek tek hesaplayacağız arkadaşlar. Burada zaten bakın iyonların alabileceği değerler de verilmiş. İşimizi kolaylaştırmış. Normalde proton sayılarını verir. Biz oradan grup numarasını ve alabileceği değerliği buluruz ama burada zaten vermiş. Sodyum artı 1. 3 tane oksijen eksi 6 olduğu için arkadaşlar buradaki azot kaçtır? Artı 5'tir. Bakın alüminyum yukarıda artı 3 olduğunu görüyorsunuz. Alüminyum artı 3. 4 tane oksijen eksi 8. Demek ki buradaki fosfor artı 5. Aynı oldu, olmadı. Klor 4 tane oksijenli arkadaşlar eksi 8. Potasyum artı 1 olduğu için klor burada kaçtır? Artı 7. Evet, şu ana kadar en yüksek olan bu. Magnezyum artı 2. 4 tane oksijen eksi 8. Dolayısıyla kükürt kaç arkadaşlar? Artı 6. 3 tane oksijen eksi 6. 2 tane demir artı 6. Tanesi kaça geliyor arkadaşlar? Artı 3'e geliyor. O zaman en yüksek olan tabii ki gördüğünüz gibi C seçeneğinde verilen klor atomudur. Artı 7 değeriyle diyoruz. Ve hemen diğer sayfamıza geçelim. Elektron dizilimi NS2, NP5 şeklinde sonlanan elementler ile ilgili. Kim arkadaşlar bunlar? Bakın S2, P5 diye bittiği için toplam 7 tane değerlik elektronu var. P ile bittiği için de 7A grubunda. Yani burada halojenlerden bahsediyor arkadaşlar. Halojenlerin tamamı ametaldir. Doğru. 7A grubu elementleridir. Doğru arkadaşlar. Bunu zaten söyledik. Periyodik sistemin P blokunda yer alır. İşte elektron dağılımı P ile bittiğine göre nerede yer alması gerekiyor? P blokta yer alması gerekiyor. 1, 2 ve 3 cevabımız E seçeneği. Geldik 8. sorumuza. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinde hidrojenin yükseltgenme basamağı diğerlerinden farklıdır? Şimdi hidrojenin yükseltgenme basamağı neden farklı olsun? Hidrojen metallerle arkadaşlar bileşik yaptığı zaman eksi, ametallerle bileşik yaptığı zaman artı değerliğe sahip. Bunun sebebi ne? Bakın bunun sebebi arkadaşlar şu. Diyelim ki kalsiyum hidrür. Kalsiyumun eksi değerlik alma şansı var mı? Yok. Metal çünkü. Kalsiyum mutlaka artı 2 değerlik almak zorunda. Kalsiyum artı 2 alınca arkadaşlar o zaman hidrojen mecburen ona karşı ne değerlik almak zorunda? Eksi değerlik almak zorunda. İki tanesi eksi 2, tanesi kaça geliyor hidrojenin? Eksi 1'e geliyor. Yani bakın ametallerle bileşik yaptığı zaman, bakın ametallerle bileşik yaptığı zaman hidrojen ne oluyor? Dediğimiz gibi artı 1. Metallerle arkadaşlar bileşik yaptığı zaman ne değerlik alıyor? Eksi 1 değerlik alıyor diyoruz. Ametalle yapmış artı 1. Ametalle yapmış artı 1. Ametalle yapmış artı 1. Ametalle yapmış artı 1. Ama burada metalle yaptığı için bakın sodyum artı 1, hidrojen de mecburen ne yapsın? Eksi 1 değerlik alıyor. Cevabımız D seçeneği. Ve geldik 9. sorumuza arkadaşlar. Temel hal elektron dağılımları ve elementlerden hangisi karşısında verilen yükseltgenme basamağında bulunmaz diyor. Hemen bakalım arkadaşlar hangisi bulunmaz, neden bulunmaz? Bunları beraber bir inceleyelim.
Burada tabii arkadaşlar istisnai durumlarda söz konusu. Müfredatınız da aslında bu kadar ayrıntılı değil. Ancak MEB kitabında gene de bahsetmiş. Neden bahsetmiş arkadaşlar MEB kitabında? Bakırın, ki zaten siz biliyorsunuz iyonik bağlı bileşiklerin adlandırılmasında biz ne diyorduk? Değişken değerlik alan metallerin aldığı değişken değerlikleri bilmek zorundayız ki ona göre adlandırma yapıyoruz. Bakır hangi değerlikleri alabiliyor arkadaşlar? Bakır artı 1 ve artı 2 değerlik alabiliyor. Yani bakır bileşiklerine Cu artı, Cu2 artı olabiliyor. Dolayısıyla artı 3 değerlik alması söz konusu değildir diyoruz. Diğerlerinde bakın değerlik elektron sayılarının tamamını vererek skandiyum artı 3, titanyum burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 4S2'de 2 elektronu vererek artı 2. Yine çinko arkadaşlar buradaki 2 tane elektronu vererek artı 2 ve demir gene buradaki 2 tane elektronu vererek arkadaşlar artı 2 değerlik alabiliyor ki demir bir tane de 3D'den vererek hem artı 2 hem de artı 3 değerlik alabiliyor diyoruz. Ama dediğim gibi bu biraz işin ayrıntısı, çok da fazlasını bilmenize gerek yok. Geçtik 10. sorumuza. Yukarıda verilen bileşiklerdeki 6 çizili atomların yükseltgenme basamakları sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bakın gene sodyumun buradan 1A grubunda olduğunu ve artı 1 değerlik aldığını, potasyumun gene 1A grubunda olduğunu ve artı 1 değerlik aldığını, iki tane potasyumun tabii ki artı 2 olacak arkadaşlar. Oksijenin nerede? 6A grubunda olduğu için arkadaşlar eksi 2. Bakın 4 tanesi eksi 8, 7 tanesi eksi 14, 3 tanesi eksi 6 değerlik alıyor. Hidrojen de ametallerle ne yapar demiştik arkadaşlar? Artı 1 değerlik alır demiştik. Şimdi bakalım. Artı 1 eksi 8 artı 7. Artı 2 eksi 14. Artı 12 tanesi kaça geldi arkadaşlar? Artı 6'ya geldi. Ve klor da kaça geldi arkadaşlar? Bakın artı 5'e geldi. Dolayısıyla 1 büyüktür, 2 büyüktür, 3 şeklinde olacak. Pardon, yalnız bize onu söylemiyormuş arkadaşlar. Bize neyi söylüyormuş? Basamakları sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir? Özür diliyorum. Artı 7, artı 6, artı 5, artı 7, artı 6, artı 5 arkadaşlar. A seçeneğindeki bize sorulanmış. Ve geldik 11. sorumuza. Aşağıdaki tuzlar suda çözünerek iyonlarına ayrılmıştır. Buna göre çözeltide oluşan kök iyonlardaki katyonların yükseltgenme basamaklarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Potasyum sülfat arkadaşlar, bir kere bu bileşiklerin isimlerini de tabii ki biliyor olmanız lazım. Potasyum sülfat nedir? K2SO4'tür. Ne diyor bakın, 2 tane K artı SO4 eksi 2'ye dönüşür. Kök iyonlardaki katyonların yükseltgenme basamaklarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Magnezyum nitrat, bakın Mg nitrat dediği için arkadaşlar bakın bu şekildedir magnezyum nitrat. Bu da bakın magnezyum artı 2 artı 2 tane nitrattır diyoruz. Sodyum karbonat, bu da Na2CO3, 2 tane sodyum artı CO3 eksi 2. Sodyum tabii ki nedir arkadaşlar? Artıdır burada.
Bu biraz karışık bir cümle gibi olmuş ama kök iyonlardaki katyonların diyor arkadaşlar. Mesela burada SO4 oluşmuş ya. Bu SO4'ün içerisindeki katyon. İşte oksijenler ne? Tabii eksi 2 olduğu için oksijenler ne? Toplam eksi 8. Tamamının toplamının eksi 2 olması için buradaki kükürdün kaç olması lazım? Artı 6 olması lazım. Ben bunu anladım arkadaşlar. Kök iyonlardaki katyon. Yani bu kök iyon SO4 sülfat iyonu. Buradaki katyon arkadaşlar. Buradaki kükürt artı 6 iyonu. İkincisi ne var? Nitrat var arkadaşlar. Bakın nitratı da şöyle şuraya yazalım. NO3 eksi. 3 tane oksijen eksi 6. Eksi 1 olması için ne olması gerekir bunun arkadaşlar? Artı 5 olması gerekir. Ve karbonat. Bakın karbonat değil mi? Eksi 2, eksi 6, eksi 2 olması için ne olması gerekir? Artı 4 olması gerekir. Büyükten küçüğe sıralayacağız. Bakın en büyük kim arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi artı 6 ile birincisi. Bakın birincisi büyük. Sonra artı 5 ile ikincisiydi herhalde bu. Evet, ikincisiydi. Sonra da artı 4 ile arkadaşlar üçüncüsü. 1 büyük, 2 büyük, 3. Cevabımız C seçeneğiymiş. Evet, geçtik. 12. sorumuz aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. 3A grubu elementlerin yükseltgenme basamağı artı 3'tür. Evet, yani aslında tamamı için bunu söyleyemiyoruz. 3A grubunda alüminyum var, artı 3 yükseltgenme basamağına sahip ama böyle bir genelleme yapılıyor. Hani tamamı deseydi veya kesinlikle deseydi o zaman bir daha düşünecektik. Hidrojenin metallerle oluşturduğu hidrür bileşiklerinde yükseltgenme basamağı eksi 1'dir. Az önce de söylemiştik arkadaşlar. Metaller artı değerlik aldığı için hidrojen mecburen ne yapsın? Eksi 1 değerlik alıyor. Serbest halde atom ve moleküllerin yükseltgenme basamağı 0'dır demiş. Evet, atomların ve moleküllerin yükseltgenme basamağı 0. Serbest demek arkadaşlar. Mesela O2 diyorsunuz ya, O2'deki kaçtır yükseltgenme basamakları? 0'dır. 0 kabul ediliyor. Bir bileşikteki atomların yükseltgenme basamakları toplamı 0'dır. Bileşik olduğu için arkadaşlar mesela H2SO4 bileşik. Bileşiğin üzerinde kaç var kabul ediliyor? 0 var kabul ediliyor. Dolayısıyla hidrojenin, kükürdün ve oksijenin toplamının kaça? 0'a eşit olması gerekiyor. Ama iyon olsa mesela SO4 eksi 2 olsa o zaman kükürdün ve oksijenin yükseltgenme basamakları toplamı eksi 2'ye eşit olur diyoruz. Bileşik olduğu için 0 eşittir. Doğru bir ifade. HClO2 bileşiğinde klor atomunun yükseltgenme basamağı artı 1'dir. Bakalım arkadaşlar, şuraya yazalım. HClO2 2 tane oksijen eksi 4 yapar. Hidrojen artı 1 değerli kalır. Klor o zaman kaç olması gerekiyor? Toplamının 0 olması için artı 3 olması gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğiymiş. Böylece bu testimizi de sonlandırdık. Videomuzu beğenmeyi, beğen düğmesine basmayı, kanalımıza abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Hepinize başarılar dilerim.